Şu an nerede olduğunu bilmiyorum ama biliyorum ki buradasın. Belki bir otobüs camından dışarı bakıyorsun. Belki de odanda sessizce hayallerine dalmışsın. Ve şu an aynı soruyu düşünüyoruz. Gitmek mi zor, kalmak mı? Bugün seni tutan ya da seni sürekli yolda olmaya iten gerçek nedenleri birlikte keşfedeceğiz. Çünkü bu sadece bir yolculuk meselesi değil. Bu senin hikayen. Bu bölümde neler mi öğreneceksin? Seyahat etmeyi istemene rağmen neden adım atamıyorsun? Konfor alanı, karar felci ve toplumsal kodlar bizi nasıl tutuyor? Sürekli seyahat edenler aslında neyin peşinde? Kaçıyorlar mı yoksa keşfediyorlar mı? Sana uygun olan dengeyi nasıl bulabilirsin? Hazırsan başlayalım. Gitmek isteyen ama gidemeyenlerle başlayalım. Bazıları seyahat etmeyi çok ister ama bir türlü adım atamaz. Neden mi? İşte birkaç sebep. Konfor alanı bağımlılığı. Beynimiz belirsizlikten hiç hoşlanmaz. Alıştığımız yerde kalmak kendimizi güvende hissettirir. Ve bence en büyük nedeni de bu. O konfor alanı dediğimiz yerden asla çıkmak istemiyoruz. Güvendiğimiz kasap, güvendiğimiz berber, güvendiğimiz mahalle, yol, şehir, güvendiğimiz yollar. Ama belki de burada biraz ufkunuzu açmak için şunu söyleyebilirim. En iyi bildiğin yol, gittiğin yol değil, henüz daha keşfetmediğin yollardır. <laughs> Neyse, diğerine geçelim. Diğer neden de karar felci. Çok fazla seçenek, çok fazla bilgi var. Özellikle günümüzde bu çok daha arşa çıkmış vaziyette. Nereye gitmeliyim, ne zaman gitmeliyim, ya kötü bir deneyim yaşarsam diye düşünmek bizi harekete geçirmeyi engelleyebiliyor. Yani işte o paraya, o zamana, işte oraya gitmek de aynı, buraya gitmek mi? Herkes şuraya gidiyor, ben de mi oraya gitsem? Ya şuraya gitmek istiyorum ama orası güvensiz bir yer mi, güvenli mi? Ya da orası mı daha ucuz, burası mı daha iyi derken bir kendimizi bir çıkmazın içine koyabiliyoruz. Ama bu tür durumlarda da yine size küçük bir not ya da alıntı söyleyeyim. Yani hiçbir şeyden korkmayın bence, cesur olun ve tercihlerinize kendiniz önce saygı duyun. Hani herkes işte Dubai'ye gidiyor, ben de Dubai'ye gideyim. İşte ulan Fas'a niye gittin ya da filanca yere niye gittin diye düşünmeyin. O da sizin tercihiniz.
Toplumsal kodlar. Önce iş, sonra gezmek, önce okul, sonra gezmek, önce bilmem ne, önce askerlik, önce evlilik, önce çoluk çocuk. Küçüklükten beri bize verilen mesajlarla hareket ediyoruz ve seyahat bir lüks gibi görebiliyoruz. İşte zenginler gezer ya da işte çok parası olan gezer gibi çeşitli ön yargılar. Bu eski neslin kafasında olan bir şey aslında. Çünkü günümüzde zaten binlerce, yüzlerce lira, dolar tasarruf ederek gezebilmek çok daha mümkün halde. İlla bir tur, illa bir ne bileyim farklı bir şeye ihtiyaç duymanıza çok gerek yok. Sürekli business class, first class ya da en pahalı biletlerden de almanıza gerek yok. Dediğim gibi fırsatları kollamak burada bence daha önemli. Tabii ki finansal korkular da ön plana çıkıyor. Ya param yetmezse, ya işte hırsızlığa uğrarsam, ya şu olur ya bu olursa. Yani çoğu zaman seyahat etmek düşündüğümüz kadar pahalı olmayabilir. Ama bu korku bizi genelde frenliyor. Yani şu anda işte günümüzde şu anda Mart ayındayız. Mart'ın ilk haftalarındayız ve 2025 yılındayız. Ne zaman nasıl dinlediğinizi bilmiyorum. Şu anda bir ülkeyi görmek için ortalama ayırmanız gereken miktar, yani orta halli bir gezi için, tabii bu yerden yere de değişir ama en aşağı 20-30 bin Türk lirası kadar olmalı. Yani demek istediğim nokta şu. Para tabii ki önemli ama işte param çalınır, param yetmez, bu gibi korkularla hareket ederseniz zaten Türkiye içinde de başınıza gelmesi çok muhtemel. Yani şöyle düşünün, fazladan sadece yani günlük hayatınızda harcadığınız paradan sadece fazladan 400-500 lira fazla veriyormuşsunuz gibi düşünürseniz farklı bir boyut kazandırabilirsiniz kendinize. Bir de diğer kısma bakalım. Duramayanlar, sürekli yolda olanlar. Peki bir türlü yerleşik hayata geçemeyen o insanlar. Bunları da ben 3 başlığa ayırdım aslında. Kaçış psikolojisi, bağımsızlık ihtiyacı ve seyahat bağımlılığı olarak. Bir çeşit modern bir hastalık olarak da yorumlanabilir. Kaçış psikolojisi dediğimiz şey, seyahati bir yerleri keşfetmek için değil de bir şeylerden uzaklaşmak için yapar. Bir nevi modern kaçış olarak yorumlayabiliriz. Yani işte bulunduğu, yani içinde olduğu toplumdan kaçması, içinde olduğu aileden, içinde olduğu farklı sıkıntılı, komplike durumlardan uzaklaşması ve Bütün bunlardan kaçması. <laughs> Bağlayamadım ama olsun. Bağımsızlık ihtiyacı da özgürlüğe düşkün kişiler için aynı yerde kalmak çok zor olabiliyor. Bağımsızlık ihtiyacı da bu. Hani bir çeşit kuş gibi. Ben işte her gün aynı evde kalmayacağım, aynı yere gitmeyeceğim, aynı şeyleri yapmayacağım. Ya da aynı şeyleri yapsam da aynı yerde yapmayacağım. İşte her gün su içeriz ama suyu nereden içtiğiniz de <laughs> önemli. Yani her gün zemzem suyu içen bir insan da sıkılıyordur herhalde. Seyahat bağımlılığı da yeni yerler görmek dopamin salgılatıyor. Sürekli yeni heyecanlar yaşamak isteyenler de bu bir yaşam biçimi oluyor. Yani nasıl ki işte bir kumar bağımlılığı ya da bir sigara, alkol bağımlılığı gibi bağımlılık grupları var. Tabii bu onlar kadar kötü ya da pis bir şey değil ama bu da bir çeşit bağımlılığa dönüşebiliyor. Çünkü benim de yaşadığım bir şey, hani öyle bir dönem oldu ki hayatımda hani 3 ayda bir farklı bir ülkeye gitmeye başladım, farklı yerlerde. Böyle olunca hani normal hayata döndüğünüz zaman adapte sorunu yaşıyorsunuz. Hani her şey size batıyor. Farklı bir gözden bakıyorsunuz. Hani kendi başınıza çıkıp tek başına bir yerlere gidip bir şeyler başarıp döndüğünüz zaman o sizi bırakmıyor zaten. Dönüp dönüp <laughs> devam ediyorsunuz bir şekilde. Peki dengeli olmak mümkün mü? Belki ne tamamen durmalı ne de sürekli kaçmalıyız. Önemli olan şey neden seyahat etmek istediğimizi veya neden ertelediğimizi fark etmek. Bu farkındalığa ulaşmak çok önemli. Eğer çıkamıyorsan kendine küçük hedefler koyarak başlayabilirsin. Yani yaşadığın bir yerde hep o ertelediğin bir bölgeye, bir müzeye, bir mahalleye, bir sokağa, caddeye, bir deniz kıyısına işte bir yere giderek ya da farklı bir şehre çıkarak, atıyorum Ankara'dasındır, hadi bir değişiklik olsun diye Eskişehir'e gideyim ya da farklı hiç gitmediğim bir yere gideyim diye bir düşünceye kapılabilirsin. Ama şöyle de bir durum var. Hani benim yaşadığım bir şey. Ondan da bahsedeyim. Ben Erzurum'a gitmeyi çok <laughs> istiyordum. Hani böyle biraz kendi memleketimizi gezelim, o bölgeleri bir tadalım, deneyelim. İzmir'den uçak bileti alarak gideyim dedim. Çünkü otobüs çok uzun sürüyor ve hani beni perişan edecek gibiydi.
Otobüs biletleri de <laughs> bu arada pahalı. Hani çok ucuz değil. Uçak biletleri 8.000 liradan hani başlıyor. Hani 5.000, 6.000, 8.000 böyle. Ve tek yön fiyatları bunlar. Ve ben Rusya'ya, yani Moskova'ya 6.000 lira tek yön civarıydı. Yaklaşık 12-13 bin lira kadar Moskova'ya gidiş dönüş bileti aldım. Ve orada da zaten konaklamam, arkadaşımla kalacağım için konaklamam falan da bedava olacağı için öyle bir avantaj oldu ve savaşta olmalarına rağmen Türkiye'den belki 50 kat daha ucuzdular. Bilmiyorum biz mi bir şeyleri yanlış yapıyoruz ama dediğim gibi yani bunlar hep Türkiye'nin içinde olan şeyler. Hani kendi ülkenizi gezmek, hani ben işte atıyorum filanca yere gittim de diyenlerden ziyade ben işte Artvin'e, Erzurum'a, Bingöl'e falan gittim diyenler olunca beni biraz daha böyle ilgimi çekiyor, kulağım kabarıyor. <laughs> Neyse. Kendimize küçük hedefler koyarak başlayalım ve sürekli bir yerlere gidiyorsak da kendimize neden diye sormak iyi bir fikir olabilir. Benim son zamanda sıkça yaşadığım bir şey. Seyahat etmek kaçış değil, bir keşif olmalı. Ve bu keşif önce kendimizde başlıyor. Belki bugün değil, belki yarın da değil. Ama bir gün o bileti alacak ve yola çıkacaksın. <laughs> O gün geldiğinde yanında ben de olacağım. Çünkü rüzgarlı yollar hepimizi bir şekilde buluşturmayı başaracak. Ben buna tüm kalbimle inanıyorum. Dediğim gibi her platformda, yani günün istediğiniz bir saati 7/24 yılın her günü gelip buraya dinleyebilirsin. Bana mesaj atabilirsin. Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım senin için. Hadi bir sonraki bölümde tekrar görüşelim.